Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi bugün valiz hazırlıyoruz. Şöyle önümde kocaman bir valizim var. Şimdi öncelikle hızlıca özet geçiyorum. Sonrasında yerleştirmeye başlıyoruz. Şu anda aslında hem çok yorgunum hem de çok heyecanlıyım. Çünkü yarın 2 gece 3 günlük bir tatile çıkacağız. Annem, ben ve Hicran teyze bir otele gidiyoruz arkadaşlar Adrasan'da. Ama bu otelde havuz tarzında bir şey yok. Sadece deniz var ama denizin dibinde. Yani burası otel ve burası deniz şeklinde düşünebilirsiniz. Yani çok yakın bir mesafede deniz karşınızda yani. Öyle bir yere gidiyoruz. Şimdi o yüzden aslında acaba <laughs> 2-3 güne göre böyle fazla mı aldım diye düşünüyorum. Ama kullanılır da diye de düşünüyorum. Lafı uzatmadan hızlı bir şekilde başlayalım biz bence. Bu arada şöyle yanımda bir çanta daha var. Video öncesinde hazırladım. Burada bunu plaja giderken götüreceğim. Bunu valizin içerisine koymayacağım. Bunu yanımda ekstra olarak taşıyacağım. Burada bir tane mayom var. Şu şekilde hızlı bir şekilde her şeyi gösteremem. Ama bazı şeyleri göstereceğim. Şu şöyle bir tane bikini üstü, bikini altı. Şöyle bikini üstün ya da yani bikiniye ya da mayonun üstüne giyebileceğim bir şey. Bir şey yalnız. <laughs> Havlumuz ve bir tane de şapkamız var. Şimdi bunları tekrar yerleştirelim. <laughs> Evet. Şu anda aşırı yorgunum aslında. Bugün benim için çok çok yoğun bir gündü. Yarın tatile gideceğimiz için bütün işleri de maalesef ki bugüne bıraktığımız için bütün gün koşturduk. Ama yarından sonra <laughs> dinleneceğiz. Yarın ve yarından sonra. Orada çok güzel kafa dinlemelik bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bu yazımızın da ilk tatili, yani son tatili de olabilir. <laughs> İlk ve son da olabilir ama ilk tatil olduğun kesin yani. Onu söyleyebilirim. Burada bir sürü şey var. Hangisini nasıl yerleştireceğim gerçekten bilmiyorum. Bu çantayı bugün aldım. Çok tatlı. Bakın ben çok beğendim. Rengine özellikle bayıldım. Şöyle gerçekten çok tatlış. İçerisindeki şeyleri de göstermek istiyorum. Bu gözlüğü de yeni aldım. Geçen gün. Şöyle.
<laughs> Evet, bu gözlüğü takınca böyle bir insan havaya giriyor gerçekten. Bunu yanımda takacağım. Bununla gideceğim. Telefonumu falan buna koyacağım. Sonra bunlar da valizde olacak zaten. Şöyle 2 adet dudak balmı ve gloss'u. Bir tane de sürekli başım ağrıdığı için ilaç. Yine şu çantanın içerisine de koydum. Birazdan onu da göstereceğim. Bu çantayı da böyle köşeye alıyorum. Şöyle sizler de görün. Şöyle. <laughs> Şu anda valiz tam olarak görünmüyor olabilir. Açıyı nasıl ayarladım bilmiyorum. Ama koyduğum her şeyi göreceğiniz için valizin açısını çok takmadım. Öyle söyleyeyim. Hangi birinden başlayacağımı da gerçekten bilmiyorum şu anda. Şöyle öncelikle kıyafetlerden başlayalım. Şöyle bir üstüm var. Bunu size nasıl gösterebilirim? Bu böyle su damlacığı şeklinde. Burada bir omuz detayı oluyor. Böyle bir şey. Bunu da yeni aldım. Şöyle düz mavi bir tişört. Ben bunu nasıl katlamışım? Benim katlamalarım meşhurdur arkadaşlar. Çok iyi katlayamıyorum tişörtleri. Bir de şöyle doğum günümden Ela ve Elmira'nın aldığı şöyle bir crop'um. Buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Sonra ne koyalım, ne koyalım? Burada ayakkabımız var. Elbiselerimizi koyalım. Hoppa. Şöyle çiçekli bir elbisemiz var. Şöyle çok tatlı. Ben bunların hepsini açıyorum. Sonrasında katlaması bana dert oluyor şu anda. Bir de heyecanlıyım ya. O yüzden elim ayağıma dolaşıyor bir tık. <laughs> Ben bunu nasıl katlayayım ya? Neyse şöyle katlayabilirim bence ya. Şöyle. Aynen. Bu şekilde katladım. Böyle koyayım croplarımın yan tarafına. Ve bu da babaannemin geçen sene verdiği elbisem. Bunu da götürüyorum. Akşamları falan belki orada giyebilirim yani. Şöyle. Şurada bir tane siyah elbisem var. Bir de bunu götüreceğim. Bunu ben giymeyeceğim. Bunu Hicran teyze için aldım. Hicran teyze bunu çok seviyor. Benim bu elbisemi. Bana bol oluyor. Diyet <laughs> yaptığım için, diyetten sonrasında da kilo verdiğim için bu bana çok fazla bol oluyor artık. Şu omuzları falan düşüyor. Hicran teyzeyle aslında bence ona da bol gelebilir ama o yine de getir bir denemek istiyorum dedi. Ben de o yüzden götürüyorum bunu da. Ama şu an arkası bunun çapraz da. Şu anda kol kısmını bulamadım.
Garip bir şekilde garip bir hale döndü. Siyah bir elbise ama yani. Arkası sadece çapraz. Daha önce giydiğimde görmüşsünüzdür illaki. Allah Allah. Evet, böyle arkası çapraz. Bu şekilde. Böyle katlıyorum onu da. Hoppa. Şimdi şortlara geçeceğiz birazdan. Ay gerçekten çok heyecanlıyım. Tabii ki vloglarda sizler de benimle olacaksınız. Bu arada bunu katlayamadım ben ya. Arkadaşlar çünkü sağını solunu bulamadım ben bunun çapraz şekilde olduğu için. Kafam karıştı ya. Böyle katlayacağım. Evet. Şöyle croplarımız da burada dursun. Şimdi hep birlikte gelin şortlara geçelim. Şöyle bir şort. Bunu alıyorum. Orada plajda giymek için. Böyle croplarımın üstüne koyayım şunu. Bir de şu siyahı alacağım. Bir tane daha alacağım ama onu giderken yarın sabah yolda giyeceğim için onu da birazdan göstereceğim. Onu valize koymayacağım. Bir tane crop, bir tane şort dışarıda kalacak. Ben burayı biraz fazla doldurdum gibi geldi şu anda da. Burada çamaşırlar var. Bunları da şuraya sıkıştırabilirsem süper olur. Aynen sıkıştırdık. Sonra neye geçelim? Havlularımız var. Pijamalarımız var. Hoppa, pijama çıktı oradan. Bu da doğum günümde Hicran teyzenin aldığı. Sizler doğum günü videomu izlediyseniz orada göstermiştim. Takım, şort ve tişört. Pijama takımım. Şu şekilde altını göstereyim. Üstü de böyle. Bunu da böyle koyayım. Biraz dağınık dağınık koydum da umarım hepsini bunun içerisine yerleştirebilirim. Gerçekten korkuyorum şu anda, yerleşmeyecek gibi geldi de. Şöyle şu şortla crop'u da göstereyim, yarın giyeceğim. Şu beyaz. Yine böyle koyalım. Bir de şu mavi.
Ay gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar ya. Özellikle sizlere de vlog çekeceğim için <laughs> içimde çok heyecanlıyım. Çünkü böyle gezdiğim, gittiğim yerleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. O yüzden böyle. <laughs> Burada bir tane spor ayakkabım var. Şöyle. Bunları alacağım yanıma. Orada giymek için. Aslında bunu da yarın sabah giysem süper olur. Çünkü ben bunları valize yerleştiremem. Ama terlikle gideceğim yarın. Gerçi bir de o var. Bu bir dışarıda kalsın. Ben bunu bir düşüneyim. Olmadı annemin valize aktarırım. <laughs> Eğer boşluğu varsa. Bu havlum orada denizden sonra duş alınca bu havluları kullanacağım. Burada bir şöyle bölüm var. Burayı şunlara ayırmak istiyorum. Birazdan göstereceğim. Burada bir bölüm var mı? İnşallah vardır. Ki varmış. O süper. O zaman rahat sığabiliriz. Aynen, burada bir bölüm daha var arkadaşlar. Tamam, şimdi çok rahat bir şekilde sığacağız. Hazırım. Havluları koyalım. Sonra peçetemiz, ıslak mendilimiz. Bunları da koyalım. Sonra burada şöyle bir sürü açamıyorum. Şöyle bir sürü takı aldım. Zaten bunları orada taktığım zaman göreceksiniz. O yüzden çok çok detaylandırmıyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle şunu bir kapatalım şimdilik. Çünkü size göstereceklerim var burada. Orada hafif makyaj yapacağım. Şöyle bir tane fondöten. Fondöteni hep kullanmam. Bir iki sefer kullanırım. Şöyle bir tane cilt bakım için, cilt bakımı yapmam için bakım jeli, evet. Temizleme köpüğü. Bunu set olarak direkt bütün seti aldım. Bir de yüz toniğini aldım. Şimdi geliyorum buraya. Bakın buraya da bir tane ilaç atmışım. Çünkü gerçekten başım ağrıyor ve ben baş ağrısı çekmeyi hiç böyle başım ağrıyınca benim o günüm gerçekten çok uzun, çok kötü geçiyor. O yüzden de orada da başımın ağrımasını hiç istemiyorum. Orada böyle rahat, huzurlu, dingin bir birkaç gün geçirmek istiyorum. Bu şekilde. Şöyle bir tane fırçam var. Şöyle bir tane kaş sabitleyicimiz. Şöyle bir tane kapatıcı. Bir tane allık. Şöyle birkaç tane pamuk.
Şöyle kirpik kıvırıcımız. <laughs> Biraz korkarak yapsam da <laughs> kullanıyorum bazen. Şöyle sim aldım yanıma. Hani böyle şu göz kapaklarıma falan sürersem belki diye. Hani öyle yanımda bulunsun. Kullanırım kullanmam bilmiyorum ama yanımda bulunsun. Belki süresim gelir sürerim. Şöyle saç sabitleyici, saç diyorum. Kaş sabitleyicisinin tarağı. <laughs> Şöyle rimel. Böyle bir tane ruj. Ruj çok sevmem ama almıştım. Öyle heveslenip duruyor. Bakalım belki kullanırız. Bir tane lip balm. Bir tane sünger. Evet, bu kadar. <laughs> Şimdi bunları tekrar yerleştirelim. <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde hızlı hızlı atacağım içine. Çünkü oyalanmak istemiyorum. Gerçekten bir de yoruldum. Hoppa. Hemen bunları da içine yerleştirdik mi? Bence tamamdır. Şimdi geldik bu kısma. Bu arada kapatamıyorum. Evet. Kapatacağım inşallah bugün. Bu arada arkadaşlar bir haftadır falan yine video paylaşmıyorum. <laughs> Farkındayım. Bu tatil olayı çıktığı için tatille ilgili işte alışveriş yaptım bilmem ne falan. Birazcık böyle bu haftam biraz yoğun geçti. Birkaç bir şeyler oldu. O yüzden onlarla uğraştık falan derken video çekmeye fırsatım olmadı. Benden bu arada Kraliçe Köle videosu isteyenler var. Çekeceğim. Elmira ile birlikte istiyorlardı. Aklımda tatil dönüşünde çekeceğim. Pijamalarımı da bu kısma aktarıyorum hemen bu sırada. Şimdi geldik. Şöyle burayı kapatalım. Yani kapatmayalım ama şimdilik dursun böyle. Şöyle hemen bir tane maşa. Bir tane düzleştirici. Bunları hemen yerleştiriyorum yerlerine. Tatilde öyle kullanırız. Güzel olur. Hemen bunları yanımdan eksik etmek istemiyorum. Bunlar benimle gelsin. Sonra saç spreyi, güneş kremi. Bunların hepsi tavsiye arkadaşlar. Hiçbir reklam değil. Tekrardan söylüyorum. Saç için yine bir bakım yağı, bir tane deodorant, bir tane parfüm, bir tane de tarak alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunları da böyle buraya koyacağım direkt. Görünüyor mu? <laughs> Şöyle biraz kendime doğru çeksem belki görünebilir. Parfüm burada dökülebilir. Onu riske atmayalım. Şöyle tarağımızı koyalım. Şunu koyalım. Şunu da böyle koyalım. Burayı bu şekilde bir kapatalım. Parfüm dökülmez aslında. Şöyle koyabilirim ya. Evet. Şöyle. Dik bir şekilde. Aynen. Şimdi burası böyle olduğuna göre biraz yan yatırmam gerekecek. Evet, şimdi devam ediyorum. Başka bir şey yok aslında da şunlar, ayakkabılar sığar. O yüzden ayakkabıları buraya yerleştireceğim. Bakalım. Umarım sığarlar. Sığar gibi gözüküyorlar ama böyle olmayacak. Ayakkabıları olmadı giyerim. Terlikleri <laughs> buraya koyarım. <laughs> Şöyle yapacağım. Bir saniye, şöyle kalkmam lazım. Konuşamıyorum. Böyle kapatabilir miyim acaba valizi? Bence kapatırım. Şunu bir... Burada bir potluk oldu ya. Şunları alacağım ben. Parfüm ve güneş kremini çıkarttım buradan. Şöyle şuraya koyalım. Burada en azından boşluk var. Burada dursunlar. Hoppa. Şuradaki bakım yağlarını da alalım hatta. Deodorant. Alayım bunları da. Bunlar da burada dursun rahat bir şekilde. Dökülmesinler. Aynen. Böyle hallettik bence. Ne dersiniz? <laughs> Şurayı da kapatalım. Havlumuzu da koyduk. Bence her şeyimizi aldık diye düşünüyorum. Zaten 2-3 gün hani çok bir şey de değil yani. O yüzden yani dün bıraksaydınız bütün dolabı alacaktım aslında. <laughs> Ama sonra 2-3 günlüğüne gittiğimizi fark ettim. Sanki bir hafta 10 gün gidiyormuş gibi bütün her şeyi almak istiyordum dün de valize. Sonra tabii kendimi durdurdum. <laughs> Hayır dedim. <laughs> Böyle bir şey yapamazsın. Oh, gerçekten yoruldum. Bunu da ben sonra kapatacağım böyle de. Şunu da şöyle kilitlersek bence ortada bir sorun kalmaz.
Evet, bu şekilde kilitledik. Bu da böyle kilitlendi. Hiçbir şeyimiz dökülmez. Bir şey olmaz. Oh, çok ağır yalnız, biliyor musunuz? Ama çantam çok güzel değil mi ya? Çok şeker rengi, çok tatlı. Böyle de kullanabiliyor. Böyle de kullanılır. Böyle de kullanılır. Bayıldım. Gerçekten tatlı değil mi gerçekten ya? Çok şeker. Aldığımdan beri böyle sürekli bakıyorum. Ay çok güzel ya falan yapıyorum. <laughs> Şu anda favori eşyam. <laughs> Şu anlık. Bir de şu şortum. Yeni aldığım. Şuradaki. <laughs> Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Yarın vlogda zaten görüşeceğiz. Yani bir sonraki videodaki videomuzda. <laughs> İlk video... Ne diyorum ben ya? Böyle arada gidiyor arkadaşlar, biliyorsunuz, alıştınız diye düşünüyorum. Evet, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Yani bir sonraki videomuzda, vlog videomuzda, tatil videomuzda. Böyle benim çantam burada, her şeyim böyle hazır. İnşallah sağ salim gidelim gelelim. Ben de size bu sırada güzel vloglar çekeyim. Bir de sabah unutmadan şarj aletimi alacağım. Şarj aletimi unutursam bittik zaten. <laughs> Evet, ama unutmam umarım. <laughs> Evet, hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada 200 abone olmamıza da 1-2 abonemiz kaldı. Böyle çok heyecanlıyım. İnşallah tatildeyken 200'de oluruz. Bu şekilde bunu da taçlandırmış oluruz. Böyle arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüldünüz. Bay bay.